Diyor ki ne diyor? Türklük. Sorun bizi tarihten, sorun bizi nelerden. Yeryüzünde en büyük uluslarız bizlerler. Uğradıkça saldıkça vakit vakit ve her yer. İnlemiştir şu gökler, titremiştir şu yerler. Bilen bilir biz kimiz? Tarihten en eskiyiz. Adımız gök, yıldırım, demir, kaya, dağ, deniz, indeçine İran'a. Her yana at salan biziz. Doğulardan batıya dolu dizgin geçmişiz. Bize ayın eşi, günün yoldaşı Türk derler. Mızrağımız düşmanın tabarına dikildi. Bayrağımız en yüce kalelere çekildi. En dik krallar önümüze eğildi. Yenilmeyen kuvvetler kolumuza yenildi. Bize dağlardan akan setler yıkan Türk derler. İsveç, Norveç, Danimarka, Belçika, Koleman, Dallanda, Akdeniz, Karadeniz, Marmara, Türkiye'nin merkezi Ankara. Yaşasın Türkiye Cumhuriyetimiz, var olsun.
Süper, süper. Çok güzel oldu.